Sana aksilik yapar gibi sana bir düşüyor ya.
Ayşe teyze.
Ama sen orada dua ediyorsun.
Ümit ettiğim şey 5 oluyor.
Gelinime gelsin iki tabak diyorsun. İki bile Allah senin duanı kabul ediyor ki iki bile çok görüyor, bir veriyor işte.
Allah
Yapacak bir
Susma diyor bana,
Allah.
şey yok.
konuş.
Size herkese bak böyle ne güzel gülüyor işte.
Ayşe'cim.
Yani bize hayır, hayır bak hatta o yarıldı, onun yemeği tekrar fırından çıkartılıp tekrar küçültüldü daha yani.
Ama düşecek onun puanı irilikten.
Sen gelinin büyük doğradığını tüyo olarak düşünerek böyle bir şey yapmışsın
Ha?
Burada eşit doğramak.
ama ne yaptın?
Ama
Aynen.
Battın.
ben söylenenin dışına çıkmadım.
Demek ki ne yapacaksın biliyor musun Ayşe teyze? Sen doğru yani damak tadına güvendiğin yemeğe vereceksin puanı.
Güzel güzel de yedim ya.
Değil. Bak eğer ki elim öyle alışmış olsa ben patlıcanları ölçerek kesmedim.
Yanlış puanlama yaptın.
Göz kararı kestim. Demek ki benim ölçülerim normal kesildi.
Ha?
Bence Ayşe teyze çok güzel bir puanlama
Anormal kesen sendin.
Zaten
yaptın. Kimse sorgulamasın lütfen. Sorgulamayın. Sorgulamayın.
her kayınvalide aynı yorumu.
Mirayda vallahi bilerek vermiyorum annem ya. Bilmeyerek oluyor.
Ay Ayşe teyzem versen bilerek de ver. Bir de versen ver.
Ayşe teyze.
Ya kızım tamam ben gelinim için bulsam gelinime vereceğim ama sana denk geliyor.
Bak kendi ağzıyla söyledi.
Allah tarafından oluyor herhalde ya.
Bak kendi ağzıyla söyledi. En iri doğranmışa, en büyük
Evet.
Evet.
olana verdim diye.
Ve beğenmedim de.
Zaten olmamıştı, pişmemişti diye kendi ağzıyla söyledi.
Olmamış dedim. Bir de sor dedim yani olmamış diye.
Zeynep sen de bu sefer 5 alamadın diye yani nasıl karalayacağını şaşırdım tabağa
Ben hak ettiğim için savunuyorum tabağımı. 3
Bir şey
yani.
tane 5.
söyleyebilir miyim hanımlar? Evet, yanlış tahmini bulundunuz.
Evet, yanlış tahminde bulundum.
Bir puan da tamam, niye ağlayacak gibisiniz, ağlamayın.
Ama ağlayacağım ya.
Ağlayacak bir şey yok.
Ay tamam.
Gerçekten mutlu edemiyorum ya.
Ağlama değmez hayat.
Ne?
Çünkü burayı torunum şey ettiği için
Tamam daha yarını var, bunun da 4 günümüz var.
Ayşe Hanım daha birinci günü
Daha
Daha ilk günümüz,
biraz
4 günümüz var.
ilk gün.
çok erken tepki
Şöyle bir şey yapalım mı?
ağlayacağım ya.
veriyorsunuz.
Şöyle bir şey yapalım mı? Kritiklerde konuşalım mı?
Evet.
Bu muhabbetleri.
Bu benim mi Zeynep?
Ha?
Onur.
Haydi buyurun efendim. Gelinlerin yaptığı yemekleri yiyeceğim, tadacağım ve ben de puan vereceğim. Patlıcanı çok sert. Hayda. Bu da çok güzel. Çeyrek altının sahibi olan gelin. Şimdi efendim gelinim mutfakta yüzleşme zamanı. Kritikleri yapacağız. Değil mi? Şimdi efendim 3 tane VTR'miz var. Bu kritiklerden sonra, yorumlardan sonra ben de zaten bugün gelinlerin yaptığı patlıcan kebabını tadacağım. Ben de siz zaten göndereceğim. Sizi gönderdikten sonra puanımı vereceğim. Ve benim gerçekten vereceğim puanlar da etkileyecek. Değil mi?
Evet.
Yani kayınvalideleriniz gibi benim de puanım çeyrek altının sahibi kim olacak günün sonunda? Bunlar gerçekten etkili olacak. Ama tabii ki çeyrek altın bitmiyor. Cuma günü efendim en yüksek puanı alan gelinimiz ise bakın görmüş olduğunuz tam 5 tane 10.000 TL değerinde 5 tane altın bileziğin sahibi olacak.
Vallahi hak eden kazansın. Gerçekten yemeğini düzgün yapan, hijyenik yapan gelin alsın götürsün 5 bileziği, değil mi? Ama Ayşe Hanım biraz, Ayşe annem üzgün.
Hem ne kadar.
Biraz üzgün yani.
Hem ne kadar seni güveniyoruz gari evelallah.
Bakacağız inşallah efendim.
Sonra senin puanların.
İnşallah. Şimdi efendim VT'lere geçelim. Kayınvalideler ve gelinler altın paylaşımı konusunda anlaşabilecekler mi? Hep beraber o VTR'mizi bir izleyelim. Altınları nasıl paylaşacaksınız?
İstiyorum.
İstiyorsun.
Gelinimden istiyorum tabii. Ben de buraya bir emek veriyorum. Ben de geliyorum onunla birlikte.
Benim kayınvalidem verir.
Alırım, vermese de alırım. Zorla alırım.
O sadece kendince almayı düşünsün. Ben vermem.
Yani ben o yarı yarıya. Çünkü ben düğün yapacağım şimdi.
Ben vermesem de benim kayınvalidem söke söke hepsini alır.
Ben hiç uymuyorum arkadaşlara. Ben gelinim için geldim. Talepte de bulunmam. Onun gönlünden geçerse bir tane annesine hatıra şu takarsam memnun olurum.
Ben kayınvalideme vermem. Hak iddia edeceğini sanmıyorum.
Yasemin Hanım, bu ne şiddet bu celal.
İstiyorum. Ben de ondan geliyorum gidiyorum.
Ama tamam da bakın 3 tane 5 puan aldı bugün.
Tamam.
Ama o kendi yemek yaptı ama.
Evet güzel yapıyor.
kendi Yaptı.
Onun için verdik 15 puanı.
Diğer kayınvalidelerimizden de 5-5 aldılar. Siz de doğru tahmin ettiniz.
Evet.
Şimdi yine aynı fikirde misiniz? Vermeyecek misiniz?
Ben de istiyorum yani. Bana da verecek.
Ben zaten vermem demedim ki. Yani hiç böyle düşündüğünü bilmiyordum açıkçası.
Bana ne, ben istiyorum yani.
Daha önce konuştuğumuz zaman sen bilirsin kızım demişti. Buraya gelince değişti demek ki fikri.
Benim de çocuğum var evde. Onun da bir geleceği var. Ben de istiyorum. Hepsi olmasa bile biraz istiyorum.
Tamam da Zeynep de sizin bir çocuğunuz, evladınız.
Olsun.
Ne olsun?
Dostluk başka, alışveriş başka arkadaş.
Aa.
Aynen öyle.
Çok ağır oldu.
Aynen öyle. Ben de ona emek veriyorum, geliyorum.
Burada o zaman yani Gelininize şey yaptınız ama çok sevindiniz.
Geliyorum, ama geliyorum onunla.
5 puanları. Aa.
Bu 62 yaşımdan onunla beraber geliyorum ta buralara kadar.
Tabii ki iyi ki geldiniz.
Ben gelmesem o yapabilir miydi?
iyi ki Başvurdunuz da. Peki Gülcan Hanım, Size dediniz ki İlayda kazanırsa ben de rahatlıkla ben veririm.
Buyurun.
Aa, istemem.
Doğrudur. Biz buraya geldik, hiçbir kendisi dedi anne buraya katılabilir miyiz diye. Ben de heveslendim, tabii katılalım dedim. Seve seve de geldim. O isteği üzerine geldim, hiç aklıma gelmedi. Yani bir altın bana da verecek mi veya ben de alır mıyım diye. Lafını bile etmedik, kendi söylesin. Evde bir konuşup oturup da bir hani konuşmamız dahi geçmedi. Ki yine aynı düşüncedeyim. Maddiyat değildir. Ben buraya gelmek, eğlenmek için. Yani onunla mutlu olmak.
Ama İlayda da dedi ki ben kayınvalideme altınları asla vermem.
Ya öyle demesine üzüldüm. En azından hani daha yumuşak bir kelime kullanabilirdi.
Sen de bu kadar ne iyi oluyorsun yani.
Evet, o yönden
Bu kadar da iyi olunmaz.
ben iyi, yine her zaman iyiliğimi korurum. Evladım onlar da benim.
Oh.
Ben gelinimi mutlu edemiyorsam oğlumu mutlu ediyorumdur belki.
Dediğim gibi dostluk başka, alışveriş başka. Evladın da olsa hesap kitap yapacaksın arkadaş.
Hayır.
Aa.
Onur Bey şöyle söyleyeyim.
İlayda.
Biz ev alacağız yani sonuçta. Evlenirken de yani her şeyimizi kendimiz yapmaya çalıştık. Çok bir destek göremedik. Kendi ailemden de, eşimin ailesinden de. Sonuçta ben annemi buraya davet ettim. Benimle birlikte gelir misin diye.
Görmediniz mi, göremediniz mi? Şimdi ayrı şeylerdir. İmkanları vardır,
Ya göremedik,
Onu
yapmazlar.
göremedik. Evet.
konuşmak lazım.
İmkanları yoktur, yapamayabilirler.
Evet Onur Bey.
Yani
Göremedik yani. İmkanları yoktu. Şimdi de bir ev almak istiyoruz. İnşallah bu yarışmada vesile olur, alırız. O yüzden de hani vermek istemem.
İnşallah.
Yani kendi oğlunun da sonuçta bir evi olacak.
Hı hı.
Birlikte bir evimiz olsun diye buraya geldik.
Evet gerçekten, çünkü ben oğlumu, iki tane de kızım var, kendi başıma yetiştirdim. 12 yıldan beri bekarım. Okumaları hala devam ediyorlar, kızlarımın okuması. Yardım edemedim. Neden edemedim ki? Anca geçimim kendi boğazıma yetiyordu.
Doğru.
Onlar erken karar verdiler. Kendi evleneceğiz dediler. Dedim ki bir sene daha bekleyin, en azından bir şeyler yapalım. Yok dediler, biz kendi kendimizi halledeceğiz. Kendi çözümümüzü yapacağız. Şimdi burada gelip de bana yardım etmediler demesi beni büyük bir hayal ve şey kırıklığı.
Yani destek göremedik.
Yani destek göremedik de destek ne olmayan bir şeyin neyini, şu desteği yaptım onu da söyleyebilirim.
Sonuçta yoktu. Ben yanlış anlamayın.
Ben o zaman Antalya'daydım. Bir tek motosikletim vardı. Motosiklet düşkünüyüm, seviyorum. Onu sattım, onu verdim onlara. Başka da hiçbir şeyim yok elimde.
Bu da bir şeydir.
Daha ne yapabilirim ben?
Ayşe annem ya, ben sana çok şaşırdım ve üzüldüm. Çünkü o kadar duygusal bir şekilde başladın ki hikayeye. Ben dedi işte imkanım yoktu, yapamadım, içimde bir ukde kaldı, keşke yapsaydım, ettim falan. Ben şey bekledim yani o yüzden şimdi kazanınca bütün altınları ben gelinime veririm derken hepsi benim olacak demeniz şaşırdım birden. Bence.
Hepsi benim olacak demedim.
Aa.
<laughs> Yani vermesi de alırım. Öyle iş yok. Alırım.
İddialı.
Ama
Orada dedin hepsini alırım dedin.
Buyurun efendim.
ha
Alacağım da.
Ayşe Hanım buyurun.
istesem dedim. Söke söke istesem alırım dedim. Dedim yani. Öyle dedim.
Dediniz işte yani istesem
Şimdi ben gelinimi gelin olurken takamadım. Somurttan dedim yani o zaman elverişlim yoktu. Şimdi de ben gelinimi takamadığım için araba verdim dedim.
Arabayı verdi. Sürekli araba verdim, araba verdim, araba verdim. Diğer gelinle yapmamış olsaydı, elinde belki imkan olsaydı yine yapmazdı belki. Diğer gelinle yaptığı için bu sefer ben hani istedim mi asla istemedim. Mecbur gördüm mü asla görmedim. Çünkü ister yapar ister yapmaz. O onun kendine kalmış, vicdanına kalmış bir şeydi. Arabayı da bana değil oğluna verdi. Arabanın da halledi noter satışı kendi üzerinde.
Ayşe altınları asla vermem diyor.
Ama neden vermiyorum? Benim 3 tane çocuğum var. Ona her kötü, hani ne gibi sıkıntısı olsa her daima yanında olacağımızı biliyor. İyi ya da kötü. Hani gücümün yettiği kadar hastalıkta her türlüsünde.
Ne güzel.
Ama benim 3 tane evladım var. Çünkü ben de anneyim. Çünkü ben ne ekersem onu biçerim ileride. Ben 3 tane kız çocuğu yetiştiriyorum. Ben okumadım, onların okumasını çok istiyorum.
Ne güzel.
Onlar okusun, bir yere gelsin, o altın bileziği kendi koluna taksın, ekmeğini, gücünü kendi eline alsın istiyorum. Benim tek hedefim, tek hayalim, tek düşüncem odur. Ama o bileziği de var, her şey. Ben takıp gezeyim demiyorum. Ben yine onun oğlu için hani çaba gösteririm. Oğlunun gücünü hafifletiyorum. Ben alıp da gezeceğim, yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim demiyorum ki.
Doğru, öyle bir şey söylemiyorsun.
Bir de Ayşe teyze sen bileziği ne yapacaksın?
Ve bir dakika gülüm.
Söz hakkı isteyebilir miyim?
Lafımı bitirebilir miyim anne? Kusura bakma, özür dileyerek.
Bitir annem, bitir.
Ki kendisi alıp satıp tatil yapıp gezecek yani.
Ya ne yapacak bileziği istiyor da.
Onur Bey, şimdi ben de 3 tane oğlan büyüttüm. Babadan görmedim, kaynanadan görmedim. Kendi babamdan da görmedim.
Ama gelinleriniz iyi.
Tamam gelinim çok iyi, ben gelinim bir şey demem.
Ha.
Vermem, ben de yiyeceğim, gezeceğim, yaşayacağım. Onları büyüteceğim de yemedim, gezmedim.